Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle The Last of Us'a şöyle bir bakacağız. Bu Let's Play'in başlangıcı değil. Yani serinin başlangıcı değil. Bu sadece biraz göz atacağız oyuna. Nasıl bir şey olmuş, ne hakkında, hani ne kadar iyi olmuş, onlara bir bakacağız. Bundan sonra serisini kesinlikle yapacağım. Söylemiştim ben size bunun serisini yapacağım diye kesinlikle. Bir yıl önceden falan ben canlı yayınlarda da olsun, işte videolarda da olsun, Facebook ya da diğer paylaşım sitelerinde de belirttiğim gibi bunun videosunu yapacağımı, serisini yapacağımı söylemiştim kesinlikle. Çünkü ekskluzif bir oyundu ve hepimiz dört gözle bekliyorduk. Neyse. Şimdi oyuna başlayalım. İlk defa, hatta yani artık diyelim, ilk defa demeyelim de artık buralarda Türkçe var mı yok mu diye aradığımız ve Türkçeyi göremeyince üzüldüğümüz günler geride kaldı. Çünkü artık çoğu oyunda Türkçe en azından altyazı desteği var. Şu anda Türkçe altyazılı desteği var ve bu sizin için çok kolay olacak. Start düğmesine basın. Basalım. Seçenekleri şöyle ufak bir göz atayım. Ses, müzik, konuşma, film, format. Merkezi hoparlör boyutu küçük, büyük, küçük canım. Dinamik, azami, geniş, normal, dar. Geçerli ayarda dursun bu. Çok fazla şey yapmaya gerek yok dinamiği. Evet, çok fazla şey yapmaya. Dile bakalım. Altyazılar. Konuşma tabii İngilizce, Türkçe desteği yok konuşmada. Ama altyazı olarak Türkçe desteğini koymuşlar. Görüntü, buna gerek yok zaten. Tamam, bu da tamam.
Ne oldu ya? Zorluk normal. Altyazılar açık. Oyun ipuçları açık. Şiddet dinleyici modu açık. Falan filan. Tamam. Tamam. Yeni oyun diyelim. Afetzede. Oo. O seçilmiyor tabi. Neyse, normal diyelim. New save data. Tamam. Görüntüler. Daha bir şey göremedik ama şu <laughs> toz gibi efektten belli nasıl bir şeyin bizi beklediği. Evet. Gerçi ben bunun videolarını falan izlemiştim ama oyunun gerçekten action adventure mı yoksa sadece action mı, sadece survival mı bir oyun olduğunu anlayamamıştım, çözememiştim. Bakacağız işte. Bu mu yani? Sadece oyun bundan ibaretmiş. Böyle tozlar varmış. Hani hiçbir şey olmuyor abi. Ne yaptınız? Yükleniyor. Daha yeni söylüyor ya, yükleniyor. Yükleniyor abi, basma bir tuşa desene ilk başta. İşte. Yani. The Last of Us. Şu anda kitapçığa bakıyorum da. Adamlar bastığı gibi koymuş göndermişler ya. Hala matbaa kokusu var üstünde. Baskı kokusu var. Evet, başlıyoruz. Naughty Dog. Bu kim?
Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night.
Hey.
Scoot.
Monday at work, huh?
Adam aynı ben.
What are you still doing up? It's late.
Oh, crud, what time is it?
It's way past your bedtime.
But it's still today.
Honey, please not right now. I do not have the energy for this.
Here.
What's this?
Your birthday? You kept complaining about your broken watch. So I figured, you know. You like it?
Honey, this is... It's nice, but I think it's stuck.
What?
It's not...
What? No, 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 no. Oh, ha ha.
<laughs>
Where did you get the money for this?
Drugs. I sell hardcore drugs.
Oha.
Oh, good. You started helping out with the mortgage then.
O nasıl bir çocuk lan?
Yeah, you wish.
Televizyonda ne varmış bakalım. Televizyonu gösterseniz arkadaşım. Evet, duygusal bir girişle başladık bakalım oyuna ne olacak sonra. Telefon Panasonic lan. <laughs>
Good night, baby girl.
Öyle bir yere de koymuşlar ki kız direkt uyansın yani telefon çalınca. Oyuna geçti. Evet, oyuna geçti. Şu anda oyunda. Video falan değil arkadaşlar bu.
Hello?
Sarah, honey, I need to get your daddy on the phone.
Uncle Tommy, what time is it?
I need to talk to your dad now. There's something.
Uncle Tommy?
Tommy amca, alo.
Hello?
Alo. Evet, oyunun grafikler. Şimdi biz şu an yönetiyoruz.
What was that all about?
Alo.
<sighs> Phone's dead.
Telefon çekmiyor mu? Neyse tamam, espri yapmayacağım. Şimdi ne varmış burada? Kapı. Kapıyı gösteriyor.
Oh, dang it. I forgot to give this to him.
Evet, onu bir alalım.
Sevgili babacım, bir düşünelim. Hiçbir zaman etrafta olmuyorsun. Uğraştığın müzikten nefret ediyorsun. Sevdiğin filmlerden de nefret ediyorsun. Bu nasıl bir sevgi mesajı lan? Yine de nasıl oluyorsa her yılın en iyi babası olmayı başarıyorsun. Bunu nasıl beceriyorsun? Mutlu yıllar babacım, sevgilerle Sara. Onu alıp veremiyoruz mu item olarak? Oyunda bir item sistemi vardır inşallah. Başka tuvalete gidelim mi? Orası zaten tuvalet değil, gerizekalı. <clears throat> Neyse gidelim. <clears throat> Çıkalım. Kız uykulu olduğu için böyle uyuşuk uyuşuk yürüyor tabi.
Dad?
Baba, alo. Ha. Kesin burasıdır o adamın odası. Ha, tuvaleti bulduk. Evet. Gazeteye bakalım. Ne yazıyormuş? Civar hastanelerde girişler tavan yaptı. Vay vay vay. Gizemli hesaplanmalardan dolayı %300 artış görüldü. Gıda ve İlaç Dairesi kirli mahsul listesini genişletti. Büyük çapta geri çekilmeler bekleniyor. Geri çekmeler. Geri çekmeler bekleniyor. Polis cinnet geçiren kadın kocasıyla beraber 3 kişinin hayatına son verdi. Sanki Türk haberleri gibi lan aynı hani. Neyse çıkalım buradan.
Daddy?
Baba, alo. Hı. Adam burada herhalde. Buradan sesler geliyor.
You in here?
Seem to be somehow connected to the nationwide pandemic.
Where the heck are you?
We've received reports that victims afflicted with the infection show
Ne oluyor lan?
That's nearby.
signs of increased aggression and there seems to be some commotion coming from.
Aha.
What was that? Oh, God.
Bir şey yapacaktık ama geç kaldık. Neyse.
Dad?
L3. Basıyorum L3'e. <clears throat> Gidelim. Adam nerede lan harbi? Ya baba. Hiç komik değil biliyor musun? Yani cidden hiç komik değil. Neredesin ya? Allah Allah.
What is going on?
Harbiden. Ne oluyor lan? Allah Allah. Olaya bak ya sen. Allah Allah.
There's his phone.
8 missed calls. Where the hell are you? Call me on my way.
Allah Allah. Allah Allah. Aspiratörün ışığı açık. İlginç. Adam buralarda bir yerde olmalıydı. Bu gece eve geç geleceğim. Kendine dışarıdan bir şeyler söyle. Sabaha görüşürüz baban.
Where is he?
Allah Allah. Geç geleceğim diyor. Kendine dışarıdan bir şeyler söyle diyor da dışarıda dışarı dışarısı değil ki yani. Hani o derece. Şuradan bakayım. Var mı bir şeyler? Allah. Şöyle gidelim. Acaba dışarı çıksam mı ki? Dışarıda çıkamıyoruz ki. Dışarıdan nasıl kendimize bir şeyler söyleyeceğiz? Telefon kesik. Allah Allah. Ne yapacağız peki arkadaşım ya? Bu nedir ya? Televizyon kesik. Şey kesik. Telefon kesik. Neredesin be adam? Hani burası da değil. Grafikler fena değil ya. Bu oyunun 1080 desteği mi yok ki? Ha evet, 1080p desteği yok oyunda. En fazla 720. Ne oldu lan? Şşt.
There you are.
Sarah, are you okay?
Ben iyiyim de sen iyi misin?
Yeah?
Seni gelmedi.
Does anyone come in here?
No, who would come in here?
Gel.
Don't go near the doors. Just stand back there.
Nasıl?
Dad, you're kind of freaking me out. What's going on?
It's the Coopers. Something ain't right with them. I think they're sick.
What kind of sick?
Jesus. Jimmy!
Dad?
O neydi lan öyle?
Come here. Come here. Jimmy.
Aynen hissediyorum yani.
Jimmy, just stay back.
Şu an Silent Hill oynar gibiyim.
Jimmy, I am warning you.
Oh my God.
Don't! Go.
Ne oluyor bu insanlara?
You shot him.
Sarah,
I saw him this morning.
listen to me. There is something bad going on, and we have got to get out of here.
Vay be.
Do you understand me?
Yeah.
Tommy, come on. Come on.
Çocuğun ismi Tommy miymiş?
You have any idea what's going on out there?
I got some notion.
Holy shit. You got blood all over you.
It ain't mine. Let's just get out of here.
They're saying half the people in the city lost their minds.
Can we just please go?
Some sort of parasite or something.
Ne var lan orada?
You gonna tell me what happened?
Later.
Hey, Sarah. How you holding up, honey?
I'm fine.
Ben iyiyim de sen nasıl?
Can we hear us on the radio?
Yeah, sure thing.
Thanks.
No cell phone, no radio. Yeah, we're doing great.
Cep telefonu gitmiş, telefon, radyo gitmiş.
A minute ago, newsman wouldn't shut up.
You say where to go?
They said, Army's put up roadblocks on the highway. No getting into Travis County.
We need to get the hell out. Take 71.
71, that's where I'm at.
Did they say how many are dead?
Probably a lot. They found this one family all mangled inside their house.
Allah Allah.
Right.
Ha lan ne yapıyorsun kız?
Sorry.
Şuralardan bakalım ya.
Jesus Christ, how did this happen?
They got no clue.
Hikaye iyi bir hikayeye benziyor, bakalım. İnşallah böyle gider.
But we ain't the only town. First they were saying it's just the South. Now they're going on about the East Coast, the West Coast.
Bakalım iyice ne olmuş orada lan?
Holy hell.
Allah Allah.
That's Lewis's farm.
Louis'in çiftliği diyor.
I hope that sumbitch made it out.
I'm sure he did.
Were we sick?
No, of course not.
How do you know?
They said it's just people in the city. We're good.
Didn't Jimmy work in the city?
That's right, he did. We're fine.
Allah Allah.
See what they need.
What do you think you're doing? Keep driving.
They got a kid, Joel.
So do we.
But we have room.
Hey! Hey, stop!
Keep driving, Tommy.
Stop!
Ne yaptın baba ya?
Seen what I seen. Someone else will come along.
You should have helped him.
Ambulanslar falan filan. Ya bildiğiniz hani
Oh, this is bad. Everyone and their mother had the same damn idea.
herkes çıkmaya çalışıyor.
We could just backtrack and...
Hey, what the fuck, man? Let's go!
O ne lan?
Tommy! Holy shit!
Arabayı nasıl döndürmeyi becerdin lan?
Just happened? What just happened? Did you see that? Yes. Oh, God damn. Turn here, turn here. No, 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 no. Come on, people, move.
What are they running from?
Get us out of here.
I'm trying.
Nasıl neden kaçıyorlar görmüyor musun ya? Allah Allah, bizim kız da aptala bağladı.
We can't stop here, Tommy. I can't fucking drive through them, Joel!
Then back up then!
They're behind me, too! There, there, there! Hold on! Go!
Lan oğlum o taraftan kaçtıklarına göre orada bir şey var. Siz o tarafa doğru gidiyorsunuz. Yani belamızı bulduk.
Daddy? Hey. Hey!
Baksana be adam.
Get back. Get back.
Vur, vur, vur.
Dad?
I'm here, baby. I'm here. Come on, give me your hand. What is it?
My leg hurts.
How bad?
Pretty bad.
We're gonna need to run.
Keep us safe. Come on, baby. Now hold on tight.
Yürü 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 yürü.
Daddy, I'm scared.
Kim öldü lan?
Joel, watch out!
Keep your eyes closed, honey.
Lan Tony. Lan git. Lan git. Lan.
Keep running!
Koşmaya devam edin diyor da nereye doğru koşacağız ya?
Those people are on fire.
İnsanlar yanıyor diyor.
Don't look, Sarah.
Bakma, ben de bakmıyorum zaten hani. Ben de bakmıyorum.
Just keep looking at me, baby.
Aynen, ben de sana bakmaya devam ediyorum şu anda hani.
We're gonna get out of this. I promise.
Yani. Evet.
Get back! There's too many of them! This way! Through the alley!
Koşalım, devam edelim. Koşalım. Oraya değil lan. Nereye koşacağız? Ne tarafa? Yani salak gibi koşarsak olacağı o.
This way! Through the alley!
Araya yola diyor. Ha, şuraya mı?
Go!
Lan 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 lan. La git. Lan.
Jesus.
Hayret bir şey ya.
God damn it.
We're almost there.
Allah.
We're almost there, baby.
Aklıma Silent Hill'i ilk oynadığım gün geldi. İlk oynadığım Silent Hill'i. Orada da böyle heyecanlanmıştım ya. Vay be.
Get to the highway! Go! You got Sarah! I cannot run them!
Uncle Tommy?
I will meet you there. Hurry!
Daddy, we can't leave him.
He's gonna be fine.
They're climbing over the fence.
Evet, geç kaldık.
Daddy, we can't leave him.
He's gonna be fine. We're almost there.
Bu oyunda anladığınız gibi beklemeyeceksiniz. Beklerseniz kesinlikle.
Dad?
Peki biz nereye gidiyoruz mal gibi? Yani. <laughs> Şimdi neredeyse vardık.
Almost there.
Nereye varıyoruz?
They're getting closer. Dad?
Ha, şuradan yürüyeceğiz. Sus lan uluma. Neredeyse ölüyorduk. Kim o?
It's okay, baby. We're safe. We're safe. Hey, we need help.
Stop!
Please. It's my daughter. I think her leg is broken.
Stop right there!
Nasıl yani?
Okay. We're not sick.
Got a couple of civilians on the outer perimeter. Please advise.
Daddy, what about Uncle Tommy?
We're gonna get you to safety and go back for him, okay?
Sir, there's a little girl. But...
Öldür onu dedi.
Yes, sir.
Buddy, we've just been through hell.
Öldür onları dedi.
Okay, we just need... Oh, shit. Please don't.
Oh no.
Dünya böyle bir hale gelmiş, düşünün.
Move your hands, baby. I know, baby, I know. God. Listen to me. I know this hurts, baby. You're gonna be okay, baby. Stay with me. All right, I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby.
Böyle duygusal bir açılışla başladık.
Sarah. Baby.
Duygusal bir prologla.
Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. No. No. No.
Evet, böyle bir oyun. Nasıl oynayacağım lan ben bunu? Onu düşünüyorum şimdi de.
Please don't. Please.
Ve böyle başlıyor oyun.
The number of confirmed deaths has passed 200. The governor has called a state of emergency.
There were hundreds and hundreds of bodies lining the streets.
Çocuğu ölmüş bir baba.
Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed.
With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps.
Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low.
A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks.
Their public charter calls for the return of all branches of government.
Demonstrations broke out following the execution of 6 more alleged Fireflies.
Evet.
You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies.